Numarası hangi? Tefeci orada zaten.
Burada var tabii tabii. Muayene istasyonuna gidiyorsun, aracın geliyor. Ufacık bir eksiği var. Kemerler takılmıyor. Adam diyor ki hadi yürü. Geri çık diyor. Bak bir eksik oldu mu kabul etmiyor. Geri çık diyor. Allah'ın huzurunda kontrol olunmak üzere dosyamız gelecek. Orada hesap görülecek. Orada kontroller yapılacak. Eksiğin gediğin var mı? Namazın, orucun, abdestin hepsi. İlk soru Sırat Köprüsü'nde ilk birinci soru namazdan. Bak Sırat Köprüsü cehennemin üzerine kurulmuş bir köprü. Sırat Köprüsü deyince ben aklıma hemen bizim Boğaz köprüleri var ya, köprüler geliyor. Ama arasındaki fark var. O köprü denizin üstünde kurulmuş, o köprü ateşin üzerine kurulmuş. O köprüden geçmek için namaz, abdest, Kur'an hepsi lazım. Onlar olmadan o köprüden geçemez. İlk soru namazdan. Hatta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki eğer namazın diyor hesabını verebilirse öbür sorular kolay gelecek diyor. Kolay bir şekilde geçecek diyor. Şimdi bir vakit namaz kılmamış bu adam. Bütün günahlarla beraber yaşamış. Ne olacak ahiret? Demek ki biz bu kuşağa, bu yetişen kuşağa yani imanı güzel anlatmamız lazım. Hesabı güzel anlatmamız lazım. Allah'ın huzurunda hesap vereceğimizi çok güzel anlatmamız lazım. Bilmiyor çünkü. Bilse hesabı, Allah'ın huzurundaki hesabı bilse, inansa vallahi kesinlikle yani o şekilde bir hayat yaşamaz yani. Pişman olur ya. Pişman olur. Peki, demek İbrahim Aleyhisselam'ın Allah'tan, Allahu Teala'dan bana ölüleri nasıl dirilttiğini göster ya Rabbi deyip Allahu Teala'nın dört kuşu al parçala onları çağır sana gelecekler dediğinde kuşların uçarak gelmesi ayet-i kerimede bildiriliyor ve bil ki muhakkak ki Allah çok güçlüdür, hükmünde hikmet sahibidir ayet-i kerimesi. Ölülerin dirilişini bize anlatıyor. Bakın bir ayet-i kerime daha okuyayım. Za'amellezîne keferû ellen yub'asû. Kafirler öldükten sonra diriltilmeyeceklerini zannettiler. Öyle düşündüler. Kul bela ve rabbi letub'asunne sümme letunebbeunne bima amilu. Ey Muhammed Mustafa Resulüm de ki elbette kesinlikle diriltileceksiniz. Ve bütün yaptığınız işler size haber verilecek. Ve zâlike alallâhi yesîr. Bu Allah'a çok kolaydır diyor. Allah diyor ki bana çok kolay diyor. Sizi diriltmek bana çok kolay. Allah her gün binlercesini, on binlercesini yaratıyor ya. Her gün binlerce insan doğuyor, ölüyor. Doğuyor, ölüyor. Doğuyor, ölüyor. Yani yaratıyor yani. Hayata getiriyor yani. Allah'ın